Günümüzde herkesin bildiği kalp bypass ameliyatları halk arasında yaygındır ve çoğu hastanemizde rahatlıkla yapılabilmektedir. Tabii ki yapım aşamasında hekimin tecrübesi çok önemli olduğu gibi ameliyatın içerideki süresi, çabukluğu, yapılan damarların açık kalması çok önemlidir. Sonuç olarak burada önemli olan kısım kalp damarlarının tıkanıklığı olduğu bölgeyi aşırarak yeni damarın bunun ilerisine takılması ve kalbin beslenmeyen tarafına kan akımını sağlamaktır. Bu ameliyatlarda ayaktan toplar damarlar kullanılır. Göğüs içi atar damar kullanılabilir. Hangisi kullanılırsa kullanılsın, yapılan ameliyatta kalbin çalışırken veya çalışmadan damarlarının üzerine yeni damar eklenir ve akım sağlanır. Çalışan kalpte yapılabilecek olan bazı damar yapıları vardır. Damar çapının biraz kalın olması, aynı şekilde ulaşılabilecek yerde olması tabii ki kalbi çalışırken bypass etme imkanı sağlar. Bu durumda kalp akciğer makinesine hasta bağlanmaz ve çalışırken yapılır. Fakat damar çapı çok ince ise çalışan kalpte yapılmasını tavsiye etmeyiz. Çünkü damarı takarken damarın daralması yapılan estetiği, yapılan dikişi çok etkiler. Ve sonuç olarak burada da tabii ki uzun vadeli çalışmasını etkiler. Hangisi olursa olsun bypass ameliyatları günümüzde rutin hale gelmiştir. Bypass ameliyatı olurken bazı şeylere dikkat etmek gerekebilir. Çalışan kalpte yapılması, minimal invaziv tekniklerle yapılması bunların başında gelir. Kalp çalışırken yapıldığında bypass ameliyatında hasta kalp akciğer makinesine bağlanmaz. Tabii ki bu cerrahın tecrübesine, damar çapına, süreye, kullanılan malzemelere göre değişir. Duran kalpte yapıldığında da rutin, yıllardır yapılan bir bypass tekniğidir. Kalp dururken rahatlıkla damarlar açılır, yeni damarlar dikilir ve beslenmeyen kalbin o bölgesine kan akımı sağlanır. Her durumda bypass ameliyatları günümüzde çok büyük hastaya fayda sağlayan yöntemlerdir.
Ölümleri azaltan yöntemlerdir. Tabii ki bu bypass ameliyatlarını yaparken hasta açısından en konforlu olanı yapmak cerrahın tercihidir. Cerrahla birlikte hasta birlikte karar verir. Bypass ameliyatında ameliyat sonrası bazı komplikasyonlar gelişir mi? Tabii ki gelişebilir. Ameliyat eğer ki iyi geçerse ve ameliyat sonrası bir problem olmazsa damarın açıklığı 15-20 yıla kadar gidebilir. Fakat tıkanmaz diye bir şey denemez. Ama yapılan teknikler, yapılan açıklık oranı çok büyük önem arz eder. Dolayısıyla bypass ameliyatına karar verirken ameliyat olacağımız yer, kişi, her şey çok önemlidir. Uzun vadeli olması, konforlu olması ve hastaya zarar vermemesi en başta gelen isteklerdir. Bunları sağlayabilecek yöntemle ve bunların sonucuna göre değerlendirilip yöntemle en uygun olur, en uygunu olur.